Ne oldu?
Bunları dikmişim güneşte. Bunların gölgesinde yemek yemişim hava güneş geçmesin diye.
Bebelerin.
Bebelerin bebe yaşlarını lan.
Bebeler. Kimin?
O senden sormadan
Yaşıtlarının mı? He oğlum yanasana Hamdi mi?
Yaşlarını he.
Yok şey, Nacarı'nın şeyi vardı, Cafar. Onlar bütün o şeylerdi, mal, mal güderken kölgeme solutacak. Solutmazsa onları yağmur yağıp da şey ettim, camdan neye bindirmiyor. Ya onu yapacak. Azıklar yağlı gelecek. Onları ben yiyeceğim. Ondan sonra ya.
Şerali niye dövdüydü baba senin şu malı gütmezdi?
Şerali, Şerali şuradan başladı bana. Yiğidim ina güden, ben de gel geç ağırlıyım ya. Fat Mustafa, Kara Davut ne? Hamdi güterse bize güderekti. Beni yerlerde ben gütmem diyeyim. Ulan onlar güdüyorsa sen de gütsene zaten gel.
Fat Mustafa, Karadavut mu? Fat Mustafa.
Ya. Yok gütmem gütmem evinin yanına varanaca yiğidim güt öyle diyor. Evin yanına varınca benden deyini aldı. Çalıyor. Güderim ala diyorum ki gütmem ala yiğidim. Gütmem. Çal ha çal, çal ha çal. Ya Fat Mustafa çok şeytanı beni çok dövdürürdü. Haram tepesinde kuzu güdüyorduk. Bir de bak, baktık ki Kamburveli evinde bir kese bir kazık geliyor. Tutlu bağda göbelleri dövmüş.
Tombur veli hepsi.
Kamburveli'nin orada kuzu, kuzuları da bunu mercimeğe tıkmışız bilmiyor ya.
Bunların şey, bağlı şeylerin o kadar çermiş ki. O kadar ebesinin
Evinin içi ben, Hacı'nın Hatem, ondan sonra Nazir'in kızlar, Pembe Elif.
benim kedimin bebesi.
Oradan bunlar kaçtılar gittiler. Ben daha o kızlarla öyle mercimek yediyorum. Yiyor oluyor. Bir de geldi daha.
Aha.
Onlar kaçtı gitti. Bir kuzulara bir biz.
Siz kaldınız mı?
Bir kuzulara bir bize. Kamburveli.
Yani benim bir köpek var.
Düve, düve eve getirdi. on beş gün hasta yattı.
Oğlum
Oo, bu da acımasız ama ya.
Ya, ya çok.
Pek acımasız da.
Çok acımasız ya.
Çok ben geldi.
Hamburger.
Baba.